Borusan Samandıra'dan aracı teslim aldık. Bakalım bizi neler bekliyor. İlk deneyimlerimle karşınızdayım. Videoyu çekerken arabayı, sağ telefonu arabaya bağladığım için sesi kaydetmemiş. Burada bir şeyler anlatıyorum ama orada anlattıklarımı şimdi size anlatmaya devam edeceğim. Arabanın içi gerçekten zaten ilk alırken de, şimdi dış görüntüye geçiyoruz. Arabanın zaten alırken de ilk biner binmez çok hoşuma gitmişti. Tabii şu anda ilk izlenimim çok iyi fakat arabayı biraz daha kullandıktan sonra hem detaylı bir incelemesini çekeceğim hem de fonksiyonlarını vesaire detaylı anlatan videolar çekeceğim. Zaten kanalda daha başka araba inceleme, incelemelerim de vardı. Onlara da bakabilirsiniz. Yani referans olması açısından. Araç ilk izlenim olarak gerçekten çok keyifli. Direksiyonunu özellikle çok beğendim. Bayideki arkadaştan aldığım bilgiye göre M direksiyonmuş. Hani B M W'lerde olan M direksiyon aynısı dedi. Sadece ortasında mini var. Bayideki arkadaş da güzel anlattı. Satış temsilcisi de ilgilendi. Fakat ben bu arabayı alırken birazcık beklemek durumunda kaldım. Hani araç var mı dedim stoklarda. Var dediler. Ben de hemen aracımı sattım. O gün satıldı. Meğersem bu araç daha gümrükteymiş. Önceki siparişlerdenmiş bu arada. Güncel araba değil. Yani ambiyans aydınlatması yok. Onun yerine şarj kablosu var. Ambiyans aydınlatması yeni gelen serilerde var. Bunlarda ise şarj ka-, şarj kablosu var. O da yaklaşık beş yüz kırk euroluk bir kablo. Ee, yaklaşık olarak işte on bin T L, on iki bin T L'lere satılan kaliteli bir kablo veriyorlar yanına. Onun dışında bir fark yok. Araba bir de çok büyük bir güncelleme geldi. Ee, ben de arabayı alır almaz onu yüklemedim. Önce arabayı inceleyeceğim. Şu mevcut yazılımla anlatacağım. Daha sonra yeni yazılımı ekleyip neler geldiğinden bakacağız. Arabada internet var, sim kart da var. Ee, şeyi, navigasyonu vesaire çalışıyor. Arabanın ekranı gerçekten çok iyi ve parlak O L E D bir ekran var. Bu O L E D ekran ilk defa kullanılıyor arabalarda. Bir de yuvarlak. Zaten siz görseniz bu görüntüsünü dersiniz ki ya ne kadar net. Mesela, e, geriye aldığınız zaman çıkan kamera görüntüsü falan, ben daha önce Peugeot kullanıyordum. Ondan çok daha net. Bayağı Full H D bir görüntü var yani. Telefonu da hemen Android zaten sesi ondan kaydetmedi. Telefonu da hemen bağladım. Telefonu bağlar bağlar, bağlar bağlamaz kablosuz olarak zaten Apple CarPlay ile bağlandı. Altta da şarj etti. Ee, bu şekilde çok keyifli kullanabiliyorsunuz. Burada head-up display var, görüyorsunuz. Bu head-up display aslında hani hiçbir şey yokmuş da head-up display eklemişler gibi sonradan. Ekrana yansıtmıyor, cama yansıtmıyor aynaya. Çünkü cam biraz dik geldiği için minilerde ona uygun değil, yatay olması lazım. Dolayısıyla alternatif çözüm olarak bunu koymuşlar. Hani arabayı bu arada hani yeni aldığım arabayı, ondan bahsedeyim bayi deneyimden. Bayide zaten birkaç imza atıyorsunuz. Arabayı teslim eden arkadaş iyi niyetli güzelce anlattı ama arabanın çok detaylı fonksiyonları var. Onların hepsini anlatamadı. Araçta çok fazla fonksiyon var. Hani bayide onların hepsini anlatsa bir buçuk saat çıkamazsınız. Ama ben bunların hepsini çok detaylı ve pratik bir şekilde anlatmayı düşünüyorum. Eğer elektrikli arabalar ilginizi çekiyorsa, bu aracı almayı düşünüyorsanız ve herhangi bir elektrikli araba almak istiyorsanız hem niye bu arabayı seçtim hem bu arabanın bütün detaylı anlatımlarını, e, kısa dönemlerde kanala yükleyeceğim. İlginizi çekiyorsa abone olup takip etmeyi ihmal etmeyin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.